Herkese merhaba. Şimdi ben genelde böyle fırsatlarım olduğunda dünyayı nasıl kurtarırız temalı teknik, böyle ürünle, işle alakalı konuşmalar yapıyorum. Bugün ilk defa tanımadığım insanlara kendi hikayemi anlatacağım. Benim dedemin mezarına giderseniz üstünde şu yazar: Türkiye'nin ilk saf meyve suyunu yapan ticaret adamı. Fakat şimdi siz Google'larsanız, ben ismini size söylersem Google'da hiçbir şey çıkmaz. Çünkü bunun sebebi, evet, ilk saf meyve suyunu yapan adam ama bundan aylar sonra o bütün hayatı boyunca biriktirdiği birikimlerin hepsini koyduğu o işini batırmış olması. İşte ben bütün bunları daha bir çocukken yaşamış bir adamın oğluyum. Hayatta çalışmaktan, mücadele etmekten ve hiçbir zaman pes etmemekten başka hiçbir şey bilmeyen ve başka hiçbir şey öğretmek istemeyen bir babanın oğluyum. Ben çok şanslı doğdum diye girseydim bu konuşmaya, hepiniz diyecektiniz ki ailesi zenginmiş. Benim ailem zengin değildi ama ben çok şanslı doğdum. İşte tam bu söylediğim sebeplerden dolayı. O işe giderdi, geceleri gelmezdi, biz uyumazdık, uyuma taklidi yapardık. Döndüğünde onun hikayelerini dinlerdik. Aslında o hikayeler bugün görüyorum bana okulda öğrendiklerimden daha fazla şey kattı. Bütün o mücadeleleri izledikten sonra ben de büyüdüm ve bir gün kendimi yurt dışında okuduğum bir üniversiteden mezun olarak buldum. Daha sonra orada çalışmaya başladım bu ülkede ve gün geldi, 2016'da Türkiye'ye geri döndüm. Döndüğümde o müthiş adam emekli olmuştu. Hırsını kaybetmemişti. Çok sıkılmıştı. Dedi ki Emre, ben de bir şeyler biriktirdim. Ben de bunlarla bir iş kurmak istiyorum. Senin de gelmeni istiyorum. Tabii ki tamam dedik. Hayran olduğum adamla çalışma fırsatı. Başladık. Bir iş kurduk. Beraber büyütmeye başladık derken sanırım 3. ya da 4. haftasında ben bu iş bulma sitelerine diyelim CV'mi yükledim. Ve birkaç tane iş görüşmesi aldım. Sonra gittim babama istifamı verdim. Ya bir dakika ne oluyor dedi. Ben dedim ki ya ben size ayak bağı alacağım. Ben gideyim. Sizin burada hayalleriniz var, ben buna hazır değilim. Çünkü gerçek dünya bana çok ağır gelmişti o an. Odasından çıkarken tabii ki özgürsün demişti. Kendisi zaten profesyonel bir kariyeri vardı. Benim de bunu yapmama beni motive etmişti yıllarca. Yalnız çıkmadan bizim şu ürünlerin paketlerini dizayn eden bir adam var. O senin gözün iyidir. O paketleri bir halletsen de öyle istifa etsen olur mu dedi bana. Ben tabii ki dedim, yani ne demek. Paketleri dizayn ederken belki hayatımda öğrendiğim en önemli şeylerden birini öğrendim.
Benim yaptığım iş gibi sektörlerde, yani paketli ürün sektöründe bir paket bir ürünün kıyafetidir. Hatta künyesidir. Hem bilmeniz gereken ismi, cismi, içinde ne olduğu, tüm bilmeniz gereken bilgilerle beraber bir de bir kıyafet sunar size. Güzel bir kıyafet kötü bir ürünü sattırabilir. Kötü bir kıyafet iyi bir ürünü başarısız yapabilir. Dolayısıyla siz o paketi tasarlarken de aslında o işle ilgili her şeyi öğrenirsiniz. İşte bana da tam bu oldu. Bunu yaptıktan sonra geri döndüm ve dedim ki ya galiba yapabilirim, ben istifamı geri alıyorum dedim. Ve bir maceraya atıldık beraber. Tam 2 sene sonra tekrardan o özgüvenli Emre kendine çok güveniyor. Geceleri hayaller kuruyorum. Ben müthiş bir adamım ya. Acayip şeyler yapacağım yani. Düşünüyorum kafamda. Dedim ki şimdi dedim ben bunları gidip anlatırsam insanlar bana güler, ben bunları yazayım. Böyle rakamlı, işte dükkan açıyorsam nerede açıyorum, ürün yapıyorsam nerede üretiyorum, maliyeti, kaç adam çalıştıracağım, her şeyi dosyalarca yazdım. Şöyle şu büyüklükte bir dosya etti. 8 tane fikir yazdım. Tabii şimdi insanlar danışman buluyor, mentor buluyor falan. Çok şükür benimki hemen yan odada oturuyordu. Götürdüm önüne, dosyamı koydum. Ben dedim bunlardan birini yapmak istiyorum. Sen de şöyle bir bak. Hatta ben çıkayım sen bir oku. Sonra bana de ki ya bak bu güzel fikir. Bence yapacaksan bunu yap dedim. Şöyle açtı dosyayı. İşte 1, 2, 3 şöyle bakıyor. Böyle 70-80 sayfa var önünde, böyle bakıyor. Böyle bam diye kapattı böyle dosyayı. Dosyayı böyle bana doğru itti. Dedi ki süpersin. 3'e indir bunları gel. Nasıl kardeşim ben yani günlerce uğraşmışım yani. Yaşım 24. Ego tavan. Hayaller büyük. Böyle kıpkırmızı bir suratla aldım o dosyayı. Böyle arkamı döndüm çıkarken. Ha bu arada seni sevdiğim için bir demiyorum ha. Böyle iş yapılmaz dedi. Artık ben morarmışım. Ego beni esir alıyor artık o noktada. Döndü. Tutku tek bir şeye duyulur. Tutkusuz girişim olmaz demişti bana. Oradan sonra biraz da o yaşın gafletiyle tabii ki ben pes ettim. Burada bir başarı hikayesi yok. Ama hayalimden hiç vazgeçmedim. Hep yeni bir şey yapmak istiyordum. Gençliğimin enerjisini, ateşini, öğrendiklerimi kullanmak istiyordum. Bundan da bir iki sene daha sonra bir iş için Amerika'ya gitmem gerekti. New York'ta bir fuara katılıyorduk ve orada benim de çalışmam gerekiyordu. Ben de zaten orada okuduğum için tanıdığım arkadaşlarımdan birinde kalırken, kendisi de burada şu an. Ben sabahları hep sütlü kahve içmeyi çok severim. Onsuz çıkamam. Bana döndü dedi ki, pardon ben ona döndüm dedim ki, ya dedim çıkmadan bana bir sütlü kahve yapabilir misin? Ya yaparım da dedi, sadece yulaf sütü var.
Yok dedim. Ben dedim aşağı iner marketten süt alırım, kendime kahvemi yaparım. Peki falan. İndim markete. Kardeş ara ara bulamıyorum sütleri. Böyle renkli renkli soya, badem, Hindistan cevizi, yulaf, kaju. Böyle renkler, markalar, çeşitler, işte o vitamin eklentili, bu barista falan. Ya dedim koca bir duvar. Bu neymiş? Hiç hayatımda görmemişim. Zaten yulaf sütü dediğinde ne dediğini anlamamıştım yani. Ne diyor bu kız demiştim. Hani yulaf aromalı süt falan zannetmiştim. Ya dedim dur bir dakika. Geri çıktım. Dedim Melisa sen bana o kahveyi öyle yap. Ben o kahveyi içtim. Bugün 31 yaşındayım. Hayatımda içtiğim en önemli bardak kahve o. Çünkü onu içtiğim an dedim ki bir dakika bu başka bir şey. O gün fuara gitmedim. 6-7 tane market gezdim. Raflara baktım, fiyatlara baktım, markalara baktım, araştırdım. Ben zaten o an Nilki'yi kurmuştum kafada. Türkiye'ye döndüm. Bizde acaba neler var diye. İşte çok tabii limitli, daha bize gelmemiş diyelim o ürünler. Bakıyorum dedim ki ya burada çok ciddi bir fırsat var. İşte burada ben bu işin üzerine çalışmaya başladım. Ve tabii ki insanlara anlatmaya başladım. İlk anlattığım kişilerden bir tanesi en yakın arkadaşımdı. Çünkü ben ürün üretmeyi, satış yapmayı nacizane öğrenebildiğim kadar biliyordum. Ama markalaşmak bana çok yabancı bir konsept. Fakat en yakın arkadaşım da o konuda çok iyiydi. Ve biz birbirimize söz vermiştik. Asla aynı evde oturmayacağız öğrencilik dönemimizde. Ve asla ortak olmayacağız. Bu daha değerli demiştik. Kurallar çiğnendi. İş beraber kuruldu. Ürünlerimizi yaptık, bitirdik. İlk ailemizin ve işte çalışma arkadaşlarımız, kendi arkadaşlarımız birkaç tane cümle söylemek istiyorum size bize söyledikleri. Ya kardeşim senin ne derdin var? İşin gücün var, yapıyorsun. Ne gerek var bu maceraya? Bu çok duydum, bunu çok duydum. İşte sektörde beraber çalıştığım müşterilerimden biri, ya Emre'cim biz seni seviyoruz ha, haberin olsun dedi. Yani öyle başka şey aramana gerek yok. Babam dönüp siz bunu Caner'le arkadaşlarınıza mı dağıtacaksınız demişti. Yani bunu da web sitesini ilk önüne açtım. Dedim ki bak bugün bunu yayına alıyoruz. Oğlum köşede mağaza yazıyor dedi. Evet dedim, işte oraya giriyorsun alıyorsun. Ya nasıl ya dedi, yani sen bayağı yapıyorsun bu işi. Çünkü bu sefer ona dosya götürmemiştim. Bilmiyordu. İlk o an öğrenmişti. Tepkisi de buydu. Ama bu sefer ben kızarıp çıkmadım odadan. Ben bu sefer görürsün diye çıktım.
Ondan sonra bir maceraya atıldık. İlk hedefimizden biri kahvecilerdi. Oradan da size bir iki tane çok kısa anı anlatmak istiyorum. İlk böyle gezmeye başladığımızda kahvecileri, hani diğer arkadaşlar uzun uzun cümleler kuruyordu ya böyle kardeşim ne gerek var falan gibi. Kahveciler aynen şöyle yapıyordu. Olmamış. Ya ne olmamış? Köpürmüyor. Köpürmüyor mu? Yok bak köpürmüyor. Peki. Al barista makinesini eve, aç YouTube'u. Bir bu açıdan, bir bu açıdan. Ya bir dakika tamam biraz yağ ekle falan. Sonra al kardeşim. Köpüreni getirdim. Peki. Bunu kahveye dökünce böyle ayrışıyor. Olmaz. Ya bir dakika ya. Ve gerçekten ayrışıyor yani önümde. Bir dakika. Ne yaptı? Ne yapacağım? İki tane böyle tek kurup diyorlar ona, o kafalar. Onlardan makine aldım. Bizim üretim tesisi var, bizim ürünleri üreten. Oraya götürdüm, koydum. Toplantı odasına böyle bayağı halı falan var. Başladık kahve. Onlar aşağıdan badem sütü getiriyor. Ben orada kahve demliyorum. Döküyoruz. Kesilecek mi, kesilmeyecek mi işte ayrışmak, kesilmek dediğimde. Onu da becerdik. Geri götürdük. Ya arkadaş, yani bunun ne sebebi nedir yani? Marka güzel değil. Bak ona bir şey yapamam işte demiştim. Bugün bütün bu hikayeleri yaşadıktan sonra Nilki 9 ülkede satılıyor. Türkiye'de bu sektörü çok şükür baştan aşağı değiştirdi. Bu işi bilmeyenlere bu işi öğretti. Hatta ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Bence rakiplerimiz bile çok mutludur bizim yaptığımız işten. Ve biz şunu bildiğimiz için bunu yaptık. Aslında kaybettiğin an vazgeçtiğin andır. Gerçekten vazgeçmemek üzerine çok ciddi psikolojik bir süreçten geçtik ikimiz de. En sonunda bugün geldiğimiz noktada şunu diyebilecek noktadayım. Dün bir kızım olacağını öğrendim. Eskiden başarmak için yapıyordum her şeyi. Ama şimdi bir de ona daha güzel bir dünya bırakma kısmı kaldı. Onu da artık yeni bir motivasyon olarak alacağım. Bir gün inşallah o da bunu izler. Şimdi ben bunları niye anlattım? Çok işin detaylarına girmek istemiyorum. Çünkü benim asıl söylemek istediğim şey şu. Akıllı olabilirsiniz, çok çalışkan olabilirsiniz, çok tecrübeli olabilirsiniz, çok şey yaşamışsınızdır ya da yaşınız çok büyüktür, sektörde yıllarınız geçmiştir. Ama bir anda bir şey yaptığınızda Her şey bir tümsek gibi gözükmeye başlayabilir. Arkanızı dönüp gitmek isteyebilirsiniz, hiç yapmamak isteyebilirsiniz. Özellikle gençken her şey gözümüzde çok büyümüyor mu? Yani en ufak şeyler, ayrılıklar, başarısızlıklar, bir iş görüşmesinden sonra aranmaması, bir yemeğe çıktıktan sonra kötü bir mesaj almak, hiç mesaj almamak, her şey bizim gençken hayatımızın çok küçük bir kısmının çok büyük bir kısmı olduğu için o küçük yaşadığımız şey hepsi bizi çok üzebiliyor. Ben böyle durumlarda, 31 yaşındayım dediğim gibi ben de gencim. Aklıma iki tane sözü getiriyorum. Bir tanesi Mevlana'nın sözü. Sen yolda yürü, yol gözükür. Bunu da ilk Chobani'nin kurucusu Hamdi Ulukaya'nın söylediğinde duymuştum. Gerçekten çok güzel bir laf. Çünkü yürümediğinizde yol çok uzak görünür. Ama yürümeye başladığınızda sürekli böyle yan yollar, kısaltmalar, yandan biri geçer, bir yolculuk başlar. Zaten güzel olan da o yolculuktur. İkincisi de kimin söylediğini söylememe gerek yok. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur lafı. Ben bunu gençlere de söylendiği için hep şöyle algılıyorum. Kudret aslında güç, motivasyon, kararlılık demek. Bunların hepsini içeren bir kelime. Ve aslında bunun bizim içimizde olduğunu söylüyor. Bence çok doğru. Gerçekten ne ailenize, ne arkadaşlarınıza, ne sevdiklerinize, kimseye değil kendi içinize baktığınız zaman gerçek motivasyonu orada bulabilirsiniz. Bir başka gördüğüm şey ise, yine dediğim gibi her şeye sahip olabilirsiniz ama bazen olmuyor. Olmak zorunda da değil. Ama kaybetmeyenler kim diye baktığımda hep deli cesareti olanlar. Hep o deli cesaretiyle işlere girenler, onu yapanlar, sürdürenler, asla asla düşmeyi kabul etmeyen ama düştüğünde de her zaman o cesaretle geri kalkan. O dayağın hiçbir zaman yettiğini düşünmeyenler. Şimdi deli demişken o baştaki dedeme bir dönmek istiyorum. Size anlattığım hikayeden önce o hikayeyi kurabilmesini sağlayan aslında çok büyük bir başarı hikayesi var arkasında. Ve genç yaşında Kastamonluyuz biz. Artık belli bir noktaya geldiğinde Kastamonu'nun ana caddesine bir dükkan açmaya karar vermiş. Demiş ki ya beyaz, siyah, gri falan, yani 50'lerin Anadolu'su. Bütün cadde aynı renk. Ortadan böyle nehir akıyor. Ya demiş genç, dikkat çekmesi lazım. Ne yapabilirim demiş. Kırmızı boya almış. Ve dükkanı kırmızıya boyamaya başlamış. Tabii bütün esnaf üşüşmüş üstüne. Ya Ahmet, sen ne yapıyorsun? Kırmızı dükkan mı olur? Güldürme bizi millete. Buraya İstanbul'dan falan gelirler, bak rezil oluruz demişler.
Baskı, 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 baskı. Tamam demiş, okey. Bes. Gri, yeşile boyayacağım. Asker yeşili. Başlamış yeşil boyayla bu sefer boyamaya üstüne. Ya Ahmet, biz sana kırmızı olmaz demedik. Renkli olmaz dedik. Olmaz. Gri, beyaz, siyah. Siyah bile yapma, o bile çok renkli. Gri, beyaz. Şimdi benim dedem de biraz deli bir adamdı. İşte. Deli cesaretli diyorum ya. Aman be hanım getir kırmızı boyayı demiş. O dükkanı o kırmızıya boyamış. Ben küçükken Kastamonu'ya gittiğimizde oranın esnafına hala kırmızı dükkan nerede dediğimizde şuradan sol sağ falan deyip bize yön gösteriyorlardı. O dükkan Kastamonu'da efsane olmuş. Onun değilken bile, çünkü o dükkanı kaybetmiş. Ama benim babam da hep bana bir paket yaparken, bir logo yaparken kırmızı kullanabiliyorsan kırmızı kullan derdi. Ben hiç anlamazdım yani. Bu kırmızıyla olan bu takıntı neden? Meğer bu yüzdenmiş. Kırmızı dükkan yüzündenmiş. Ben de o yüzden babamın ve dedemin sözünü dinledim. Hem paketlerimi hem dükkanımı kırmızıya boyadım. Siz de korkmayın, dükkanınızı kırmızıya boyayın. Teşekkür ederim.